Bana salatü selam okuyanlardır. Ha şimdi burada gelelim kilit noktaya. Yani bazı adamlar bu manada işte bir kapı aralayıp da hani eleştiriyorlar ya, ya işte salavat getirmek Allahümme salli ala seyyidina Muhammed demek midir? En başta onu demektir zaten. Zaten onu demek olmasa her tahiyyatta biz ne yapıyoruz? Ettehiyyat'tan sonra Allahümme salli, Allahümme barik okuyorsun. Çünkü sahabe ne diyor? Ya Resulallah sana nasıl salat ve selam getirelim? Deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne öğretiyor? Salli ve barik öğretiyor değil mi? Yani bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öğrettiği dua bunlar. Ve her tahiyyatın arkasından okunması lazım. Peygamber Aleyhisselam bizzat okuyordu. Ha bunu okuyacaksın. Ama bununla beraber Peygamber Aleyhisselam'a salatü selam getirmenin başka yolu nedir? Başka yolu onun davasına sahip çıkmaktır. Onun davasının peşinde gitmektir. Onun davasının ne diyelim, sahabe nasıl ki derdini ortak edindiler değil mi? Ubey ibn Kâb'a bakın bakalım. Yani duasının tamamını Allah Resulüne ayırıyor ama hayatının tamamını da ona vakfetmiş. Sahabenin neyi? Sahabenin hafızı, alimi, fetva verecek kadar alim ve cihat meydanlarında hakeza mücahit. Yani sahabi sadece Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deyip de elini göğsüne koyup da geçiştirmiyor bu işi. Yani Allah Teala buyuruyor, İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allah ve melekleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ederler. Ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Siz de ona salat edin ama nasıl bir şekilde? Ona teslim olmuş bir şekilde ona salat selam okuyun. Allah Resulüne teslim olmaksızın efendim Allahümme salli aleyhi ve sellem Muhammed de sonra da kendi keyfini yaşa. Böyle bir salavat olmaz arkadaş. Hani bazıları yapıyorlar ya, eleştirme babında söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Anti parantez yani. Sakalı şerif, sakalı şerif diye adam gezdiriyor ya hani bazıları. Ceketinin cebinde. Ha, Allah mübarek etsin. Sakalı şerif tabii ki. Sahabi ne yapıyordu? Ondan bir bereket umuyorlardı. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccından önce ne yaptı? Saçlar, saçlarının hepsini kestirdi, kazıttırdı. Sakalını da işte bir tutam tutardı diyor sahabi, değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sakalını nasıl keserdi? Bir tutam tutardı, sonra altından keserdi. Yani göbeğine kadar sakal uzatmazdı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir tutamdı. Ne yaptı Peygamber aleyhisselam? Saçlarını kestirdi, sakallarından bir tutam aşağısını kestirdi. Sonra ne yaptı? Sahabeye dağıttırdı. Ve özellikle Ebu Talha'yı çağırdı diyor sahabi. Ebu Talha nerededir dedi. Çağırdılar. Ebu Talha geldi. Ondan diyor bir tutam verdi saçlarından ve bunu al dedi, sen sakla. Ve geri kalan da diğer sahabeleri dağıttırdı. Sahabe ne diyor? Biz diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin saçlarını ve sakallarını saklardık. Hasta olduğumuz zaman işte suyun içine atardık. Ve diyor ne yapardık? Biz ondan bereket umardık. Şifa umardık.
Sahabe bunu yapmış kardeşim. Sana bana ne düşer? Tabii ki şeriftir. Onun mübarek saçı sakalı. Şu anda mevcut olan bakıyorsun, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela yolda yürürken onun gölgesi asla yere düşmezdi değil mi? Onun gölgesi güneşli bir günde insanlar baktıkları halde onun gölgesi asla yere düşmezdi. E düşünsene yani herkesin gölgesi var yerde ama onun gölgesi yok. Kimse onun gölgesine bile ayak basamaz. Ve bugün işte saçlarını görmüşsünüzdür. Saçı yani hala canlı ve uzuyor değil mi? E saklıyorlar yani. Mesela o saçının ve sakalının gölgesi yine yok. Işık tutuyorlar, o gölge yine yok. Ama benim burada diyeceğim şey şu. Madem mübarek kardeşim sen taşı, değil mi? Yüzünde bir taşı görelim. Hani bazı nadanların dediği gibi değil öyle. Efendim o dönemde Ebu Cehil de işte sakallıydı. Çüş. Böyle adama çüş denir. Başka bir şey denmez. Çünkü bir şeyi, bir şeyi din olabilmesi için, dinin bir parçası olması için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nasıl uyguladığına bakılır. Öyle değil mi? Ömer İbni Seleme anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in neyi? Üvey evlatlarından bir tanesi. Ümmü Seleme annemizin oğlu. Ben diyor ufaktım ve diyor Peygamber Aleyhisselam'la sofraya oturduğumuz zaman sofranın her tarafına elim ulaşırdı. Bir gün yine oturduk. Ben yine elim her tarafına ulaşıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elimi tuttu. Dedi ki evladım önce besmele çek, sağ elinle ve önünden ye. Bu nedir? Bu işte bir anlayış değil, bu dindir. Peygamber Aleyhisselam bunu böyle öğretmiştir. Nereden anlıyoruz bunu? Sahabe diyor ki Riyazu Salihin'deki mesela hadiseden birisi İmam Buhari'de de anlatılıyor. Peygamber Aleyhisselam bir gün sofrada oturuyor başkalarıyla beraber. Adamın birisi sol eliyle yiyor. Habire sol eliyle yiyor. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki ona sağ elinle ve besmele çek diye. Adam ne dedi ona diyor? Ben yiyemem öyle. Sahabi diyor ki bunu anlatan sahabi, bu adamın bunu söyleyişi kibrinden başka bir şey değildi. Kibrinden söyledi bunu. Yoksa sağ eliyle yer. Ama peygambere karşı kibirlendi. Peygamber Aleyhisselam ne dedi ona? Yiyemez o. Adamın diyor o eli kurudu. Felç oldu yani. Daha yiyemedi. Ne yapacaksın? Sağ elinle besmeleyle ve önünden yiyeceksin. Yeme usulü budur. Bunu kim koymuştur? Bunu peygamber koymuştur kardeşim. Sana laf düşmez burada. Ben istediğim şekilde yerim. Vallahi yersen ye.
O seni ilgilendirir. Allah'a hesabını sen vereceksin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte az önce söyledim. Veda haccında ne yaptı? Omuzlarına kadar olan saçlarının hepsini kazıttı. Dilese berberine der miydi? Benim saçlarımı kazıttın, bir de sakallarımı da kazı, insanlar görsün. Çünkü yüz binden fazla insan var. Onun yaptığı şey din olarak aksediyor insanlara, değil mi? Ama Peygamber Aleyhisselam ne yaptı? Sakallarını bir tutam olarak hayatı boyunca hep bıraktırdı. Bıraktı. Böyle yaptığı için nedir? Bu bir parçadır. Peygamberlerin, bütün peygamberlerin sünnetinden bir sünnettir. Sakal. Benim burada diyeceğim şey şu. Sakalı şerif diye gezdiriyorsun, senin yüzünde görelim. Niye senin yüzünde görmüyoruz da cebindeki o sakalı taşıyorsun kardeşim? Ve bunu sorduğun zaman işte Amerika'dayız. Böyle bir tutam sakalla falan gezersek yanlış anlaşılabilir. İnsanlar belki bir tuhaf karşılayabilir falan. Hadi lan. O senin kendi nefsinden söylediğin iş. Kendi nefsinden söylüyorsun. Müslümanlığın utanılacak bir tarafı mı var? Haşa Peygamber Aleyhisselam'ın yaptığı şeylerin utanılacak bir tarafı mı var? Neyinden utanıyorsun? O zaman utandığın dinin bir parçasından olmak istemiyorsan hiçbirinden olma. Yani incognito gibi niye saklanıyorsun, kendini gizliyorsun? Dışarıdan gavur gibi ama içeride Müslüman gibi falan. Sahabe gittiği yere Müslüman gibi gidiyordu. Kimliğiyle gidiyordu. Ben buyum diyordu. Salatü selam okumak mı istiyoruz? Okuyalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ama bunu derken bunu temsil eden insanlardan da olalım inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in uyguladığı ve din olarak anlattığı şeyleri biz hayatımızda olsun. Ha insanları serbest bıraktığı hususlar vardır. Onlar da serbesttir zaten. Değil mi? İstediğini yapabilirsin. Ama Peygamber Aleyhisselam'ın din olarak yaşadığı, uyguladığı şeylerde uygulaman lazım. Sahabi diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daima namazlarını sarıkla kılardı. Ama Peygamber Aleyhisselam'ın saçlarını anlatan sahabiler var değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her daim de sarıkla gezmiyordu. yirmi dört saati. Hani bazı mollalar var ya, yatağa bile takkeyle giriyorlar. Oğlum yatağa giriyorsun yatağa. Tamam, pijamalarını tabii ki giyeceksin. Ama yatağa bile takkeyle girmenin manası nedir yani? Takvalık bunun neresinde? Bunu takva diye bekliyorsa zaten ta- böyle bir takva olmaz. Diyeceğim o ki kendimize göre takva geliştirmeyelim. Peygamber Aleyhisselam'ın uyguladığı şeyler var mı? Bu bize yeter elhamdülillah. Bunu yap yeter. Hani Bedevilerden bir tanesi geliyor. El-Lü'lü vel Mercan'da hadis tam da diyor ya. Bir Bedevi geldi, isim, e, ismini söylemiyor sahibi çünkü kimse bilmiyor. Adam bir defa gelmiş, düşünün. Bir defa gelmiş ama felaha ermiş yani.
Diyor ki ya Muhammed, hadis çok uzun. Ben sadece orta yerinden bir şey söyleyeceğim. İslam'ın şartını soruyor. Peygamber sana anlatıyor. Namaz anlatıyor. Bundan başka var mı diyor. Beş vakit namaz anlatıyor. Yok diyor. O varsa bile diyor nafile olanlar var. Tamam diyor. Sonra orucu anlatıyor. Sonra haccı, sonra zekatı. Diyor ki ya Muhammed bunlardan fazlası var mı? İşte tutarsan nafile oruçları anlatıyor Peygamber Aleyhisselam. Tabi adamın hiçbir yapmaya niyeti yok. Anlaşılan o yani. Çünkü işin sonunda diyor ki ya Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ben diyor ne bunlardan bir fazla yaparım ama ne de bir eksik yaparım. Ama hepsini yaparım. Beş vakit namazı kılarım, zekatı veririm, orucu tutarım, Ramazan orucunu, hacca giderim imkan olunca. Her şeyi yaparım yani. İslam'ın, imanın şartları tamam. Ama bunun üzerine hiçbir şey bina etmem. Bunları yaparım. Peygamber Aleyhisselam o yolcularken diyor ki ta diyor gözden kayboluncaya kadar. O adam için dedi ki diyor sahabe efendilerimiz, vallahi bu adam sözünde durursa kurtuluşa erdi. Ya cennet işte. Kurtuluş ermek cennete gitmek. Ne yaptı? Peygamberin getirdiği sallallahu aleyhi ve sellem'i getirdiği dine teslim oldu. Artırmaya gerek yok. Kendi kafana göre bir şey artıramazsın zaten. Kendi kafana göre bir şey eksiltemezsin de. Cenab-ı Hak bu manada bizlere anlayış nasip eylesin. Salatü selamı anladık inşallah değil mi? Sadece salavat okumakla kalmayalım. Hayatımızda Peygamber Aleyhisselam'ın izleri olsun mutlaka. Şimdi başka